Burası Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı en dağınık mahallelerinden biri olan Sahilköy. Mahallenin dağınık olması hizmetin önünde büyük bir engel. Özellikle bozuk olan yollar vatandaşı çileden çıkarıyor. Dar olan yollar genişletildi ancak asfalt çalışması yapılmadığı için yazın toz toprak, kışın da çamurdan geçilmiyor.
Gelmem gerekiyor ama yol sorunumuz çok fazla. Yani yollar çok kötü. Defalarca muhtarımızla da söyledik, o da uğraşıyor. Ama herhangi hiçbir cevap bulamadık. Deprem oldu. Herkesi vurdu, bizi de vurdu. Ben yedi, üç dört defa arabamı yaptırdım. Çünkü yollar çok engebeli, çok çukur, çok yağmurdan ve aşınmadan dolayı yollarımız çok kötü. En azından deprem bizi vurdu. Sıkıntı çekiyoruz ama düzeltilmesi gereken konular düzeltilebilir. Bir yollar yapılabilir yani bizim köyde. Yıllardır bu yollar böyle. Önce tamam deprem Malatya'da oturuyorduk. Köye haftada sonları geliyorduk. İşte yaz tatillerinde gel ama şu anda mecburuz ve çok kötüyüz. Bazı yerlerin dağ, dağ evlerine kadar yol gitmiş. Bu Malatya şehrine bağlı en yakın yerde bile yani yirmi kilometre yok. Yollarımız şey gibi e, hengebeli, hep çukur, yıkıntı yani. Yani hiç mi belediye buraya uğramıyor ya da hiç mi kimse buraya bakmıyor? Ben Bayburt'a gittim, başka illere gittim. Dağ evlerine kadar yollar beton, çok güzel yollar yapılmış. Bizim şurada iki kilometre yollarımız bile yapılmıyor. Yani bir bayan olarak çalışan bir insanım ve bu yollar çok kötü. Yolda gece bana bir şey olsa kim bunun hesabını verecek?
Mahalle muhtarı Mehmet İnal defalarca Büyükşehir Belediyesi'ne durumu izah etmesine rağmen ne yollar yapıldı ne de toz toprağın dinmesi için sulama çalışması. Vatandaş tozdan boğulmakla kalmıyor, hasat zamanında da kayısılar, meyve ve sebzeler de tozdan nasibini alıyor ve vatandaş da o ürünleri tüketmek zorunda kalıyor.
Şimdi yollarımızı bozdu, bu suyu şeye götürdüler. Bu yeni konutlar var ya. Önce çakırlıydı, şimdi tam numune bozdular. Bozduğu yerleri yapma, yapmadılar. Yine kuru, çamur olursa, yağmur yağarsa daha çıkılmaz.
Tozda, toprakta durulacağı yok. Ne bir meyve yenilir, ne bir sebze yenilir. Tozunda, dumanda durulmuyor.